Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala iki tane peygambere çok kutsal bir görev veriyor. Hazreti İbrahim'e ve oğlu İsmail'e. Bakın iki tane özel peygambere, en özel şehir olan Mekke'de, en özel, en güzel mabet olan Kabe'yi Allah en özel iki kuluna yaptırtıyor. وَاِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. İbrahim ile İsmail Kabe'yi temellerinden yükselttiler. Bitirdikleri zaman oturdular, ellerini açtılar. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim dediler. Rabbimiz bizden kabul buyur dediler. Şimdi dikkat edin. Bakın kainatın en şerefli memleketinde, kainatın en şerefli şehrinde, kainatın en şerefli binasını, kainatın en şerefli iki kuluna Allah yaptırıyor. Buna rağmen bunlar dönüp Kabe'de ellerini açıp Cenab-ı Hakk'a diyorlar ki Ya Rabbi bizden kabul eyle Ya Rabbi diyorlar. Şimdi muhterem cemaatimiz, bizler oruç tuttuk, zekat verdik, teheccüd kıldık, teravih kıldık, namazlarımızı cemaatle kıldık, vaaz dinledik, mukabele okuduk. Bunları sakın Allah'a minnet etmeyelim. Oturalım, elimizi açalım, başımızı, boynumuzu bükelim ve diyelim ki Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbimiz bizden kabul buyur ya Rabbi. Ya Rabbi bizi rezil etme. Bu orucu yüzümüze çalma. Bu namazı sana layık eyle. Bu zekatı, infakımızı sen dergahında kabul eyle diye Rabbimize yalvarıp dua edelim ki Allah'ımız bunu bizden kabul eylesin. Çünkü sahabe böyle yapmıştı. Sahabe Ramazan-ı Şerif'e 6 ay kala Ya Rabbi bizi Ramazan'a kavuştur diye dua etmişti. Ramazan çıktıktan sonra da 5 ay boyunca Ya Rabbi bizden kabul et diye dua etmişlerdi. Şimdi artık bunların kabulü için dua vaktidir. Bunların kabulü için istiğfar vaktidir, tevbe vaktidir kardeşler.